Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Aralık Çarşamba. Hepinize iyi günler. Gündeme ait önemli gelişmeleri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi burada söyleyeceklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün enflasyon rakamları açıklandı. Önümüzdeki süreçte faiz indirimi olacağı yönündeki beklentiler dün özellikle banka ve G Y O şirketleri üzerinde olumlu karşılandı ve en fazla yükselen sektörlerin başında G Y O ve bankalar geldi arkadaşlar. Dün endekslere ait bilgileri içeren bir video sizlerle paylaştım. Hangi endeksler çıktı, hangi endeksler düştü, bunları paylaştım arkadaşlar. Tüketici fiyat endeksi Kasım ayında beklentilerin üzerinde aylık bazda yüzde iki nokta yirmi dört açıklandı. Piyasa beklentisi yüzde iki artış olacağı yönündeydi arkadaşlar. Yıllık bazda ise TÜFE Ekim'de yüzde kırk sekiz nokta elli sekizden Kasım ayında yüzde kırk yedi nokta sıfır dokuza geriledi. Dünya borsalarında da küçük adımlarla yükselişler devam ediyor. Borsa İstanbul enflasyon verisinin desteğiyle güçlü bir yükseliş ve yüksek bir hacimle günü kapattı. Manşet rakamın gıda enflasyonu nedeniyle yüksek olmasına rağmen çekirdek enflasyon rakamının düşük gelmesi piyasaları sevindirdi. Gıda ve enerji gibi kontrol edilemeyen kalemleri içermeyen ve enflasyondaki ana eğilimi gösteren çekirdek enflasyon Kasım'da bir önceki aya göre yüzde bir nokta elli üç arttı arkadaşlar ve yıllık bazda Ekim'deki yüzde kırk yedi nokta yetmiş beşten yüzde kırk yedi nokta on üçe geriledi. Böylece yıllık bazda çekirdek enflasyon son on dokuz ayın en düşük seviyesinde gerçekleşti. Piyasalar yüksek gıda enflasyonuna gıda perakendelerinde, düşük çekirdek enflasyona da banka ve gayrimenkul yatırım ortaklıklarında sert alış ile tepki verdi. Ancak genele yaygın bir yükseliş söz konusu değildi. Beyaz eşya, demir çelik, otomotiv gibi büyümeye duyarlı sektörler yükselişe katılmadı. Ford dünkü veri sonrası sektöre göre pozitif ayrıştı. Ford Otosan'la alakalı bugün size birazdan kanala ayrı video yükleyeceğim arkadaşlar. E, otomotiv satışları ile ilgili rakamlar paylaşıldı. Güzel veriler var. Bunu birazdan kanala yükleyeceğim. Dün alıcıların yabancı işlemi yapan kurum ağırlıklı olması ve hacmin güçlenmesi yükselişin devam edebileceğine işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin yedi yüz elli ve dokuz bin dokuz yüz otuz. Daha sonraki hedef psikolojik olarak önemi on bin seviyesinin aşılması. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye için geleneksel politikaların uygulanması dış kırılganlıkları ve cari açığı azaltırken Uluslararası rezervlerde önemli bir iyileşme sağladı. Bununla birlikte enflasyon hala yüksek ve yapışkan. Bu durum Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı enflasyon tahminine de önemli bir yukarı yönlü revizyonla yansıdı. iki bin yirmi beş için sıkı para politikası koşullarının sürdürülmesine, bütçe açığında önemli bir azalma ve rasyonel gelir politikaları eşlik edeceğinden politika tutarlılığının artmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. Citi ekonomistleri de Türkiye'de Aralık ayında iki yüz elli baz puanlık faiz indiriminin masada olduğunu belirttiler arkadaşlar. Bizde Merkez Bankası faiz kararını da yirmi altı Aralık'ta açıklayacak arkadaşlar. Kızılbük Gayrimenkul'ü ilgilendiren pozitif bir haber vardı dün. Marmaris'te bulunan Sinpaş Kızılbük Termal Resort projesinde bir Kasım iki bin yirmi dört ile otuz Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında iki yüz on altı adet devre mülkün satışı yapılmış arkadaşlar. Bu satışlardan da yüz on beş milyon T L ön satış cirosu elde edilmiş. Projede toplam yirmi sekiz bin dokuz yüz on üç adet devre mülk satışı gerçekleştirilmiş olup sözleşmesi yapılmış. Yapılan devre mülk satışlarına ilişkin toplam K D V hariç yedi milyar seksen milyon T L ön satış cirosu elde edilmiş arkadaşlar. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği tarafından dün yayınlanan rapora göre Kasım ayında otomobil ve hafif ticari araç pazarı geçen yılın aynı ayına göre yüzde beş nokta üç oranında artarak yüz yirmi bir bin doksan dört adet oldu. Raporda ayrıca sene başından bu yana yapılan otomotiv satışlarının da bir milyon rakamını aştığı belirtildi arkadaşlar. Pay geri alımları vardı dün. Yeni Gimat G Y O alınan pay adedi bin altı yüz on üç adet. Fiyat aralığı altmış bir T L doksan dört kuruş. Lokman Hekim yirmi bir bin adet pay geri aldı. on yedi T L sıfır sekiz kuruş ile on yedi T L on altı kuruş aralığından. Adra Gayrimenkul'de üç yüz seksen dokuz bin iki yüz altmış iki adet pay geri aldı. otuz bir T L sıfır iki kuruş, otuz bir T L üç kuruş aralığından. Frigo Pak Gıda yirmi bin adet pay aldı arkadaşlar. Fiyat sekiz T L sıfır dokuz kuruş. Tekfen Holding yüz bin adet pay geri alımı yaptı. seksen bir T L altmış beş kuruş ile seksen iki T L fiyat aralığından. P C İletişim de yüz elli bin adet pay geri alımı yaptı. Fiyat da arkadaşlar on yedi T L yirmi beş kuruştan. Dün bir de bilanço açıklandı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Kiler Holding arkadaşlar finansallarını dün paylaştı. Net kar rakamını sizlerle paylaşacağım. Kiler Holding yüz doksan yedi milyon zarar açıkladı bu bilançoda. Geçen yıl üçüncü çeyrekte bir milyar üç yüz dört milyon net karı varmış şirketin. iki bin yirmi üç dokuz ayda üç milyar sekiz yüz yetmiş bir milyon T L net kar açıklayan şirket iki bin yirmi dört dokuz ayda altı yüz altmış iki milyon T L net kar açıklamış. Yani net karında bir önceki yıla göre düşüş var arkadaşlar. Evet, gündeme dair haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bugün kanala yüklediğim videolarda dün yabancı payı en fazla artan, günlük bazda yabancı payı en fazla artan hisse senetlerini paylaştım. Bu videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.